Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve ikinci videoma hoş geldiniz. Bu videoda, önceki videomda da bahsettiğim gibi sevdiğim, severek çözdüğüm testleri, sınav için mutlaka yararlı olduğunu düşündüğüm testleri açıklayacağım. 5 tanesini açıklayacağım. İyi ki çözmüşüm dediğim kitaplardan ve şunu da söylemeliyim. Yayını ne olursa olsun, kötü de gözükse, basit de gözükse mutlaka her kitabı çözün. Ama yine de bu dediğim kitapları da çözmenizde fayda var kesinlikle. Hemen başlayayım. Sondan başlayacağım. En iyisini birinci sıraya bırakmış olacağım. 5. sırada önceki videomda da yine dediğim gibi dershane akademiye başlar başlamaz bize bir kitap vermişlerdi. Konu anlatımlı bir kitaptı. Bu İhtiyaç Akademi'nin Atom konu anlatımlı kitabıydı. İlk başlanacak kitap olarak onu öneriyorum. Gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Onda başarılı olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle tedirgin olmadan çözebilirsiniz rahatlıkla. Dördüncü sıraya gelirsek eğer, dördüncü sırada da sınavdan önce çözülmesi gereken 707 soru sözel kısmı. Bu sözel ve sayısal ayrı ayrı satılıyor. Sadece sözelciler için ya da sadece sayısalcılar için. Bunun yayında Altı Şapka yayınıymış. Bu kitapta ben gerçekten memnun kaldım. Ama şöyle yorumlar okumuştum almadan önce. Yazım hatalarının çok olduğunu söylemişlerdi. Ve ben de gerçekten katılıyorum. Yazım hataları var. Çok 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 değil ama çok. <laughs> Yani şöyle çok. Bir 5 soru diye 10 soruda falan gerçekten yazım hatası var. Ama bu test sorusunu etkileyen bir yazım hatası değil. Sadece harfler Ş yazacağına P yazmış gibi o tür bir yazım hatası. Yine hani soru kalitesi bakımından çözülebilir. Kesinlikle onu da tedirgin olmadan rahatlıkla alabilirsiniz. Dediğim gibi birkaç yazım hatasından dolayı sorunu var ama kalite bakımından güzel olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sıraya geçersek eğer, üçüncü sırada da İrem Yayınları'nın Sözel Mantık Tamamı Çözümlü Soru Bankası var. Bunu ben Akmar'dan aldım, Kadıköy'den. Yanılmıyorsam 15 ya da 13'e falan aldım. Bunu da size kesinlikle kesinlikle öneriyorum. Sözel mantık için yani ben buna iyi ki başlamışım dediğim bir kitap. Çünkü derste bile bu kitabı okuduğum için rahattım. Çünkü bu kitabın başlarında zaten nasıl çözebileceğinizi söylüyor az çok. Bir de sözel mantığı kendiniz pratik yaparak daha iyi şekilde çözebiliyorsunuz. Hatta kolay bile oluyor sizin için. Bu da çok çok çözmeniz gerekiyor ki sonralarda size kolay gelsin. Bu arada önceki videomda unutmuşum, şu an fark ettim. Dershane sadece bir ders için gidiyorum, bir gün gidiyorum, 4 saatliğine gidiyorum demişti. Bu yararlı oluyor mu acaba diye soranlarınız varsa içinizden buna kesinlikle yararlı olduğunu düşünüyorum diyebilirim. Ya evde kendi başınıza hani çözmek tabii iyi, çok iyi ama dershanede hani 4 saatlik de olsa hocadan dinlemek de yarar. İkinci kitabıma geçersek eğer, ikinci kitabım yani birinci ile aynı değerde benim için diyebilirim. Bu kitap Ezber Bozan Paragraf Soru Bankası, Pegem Akademi'nin. Birinci sırada açıklayacağım kitapla bu kitabı 50 liraya, hatta 50 değil 43 liraya almıştım ikisi birlikte. Hani oradan bakabilirsiniz yine. Bu kitabın gerçekten yararlı olduğunu düşünüyorum. Adı paragraf olabilir ama bütün konular var. DGS'de çıkacak özelle ilgili olan bütün konular var başlarında. Sadece hani çoğunluk paragrafa yüklü olan baya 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 sayfa var. Kalın bir kitap. Öneriyorum bunu diyorum kesinlikle. Geldik şimdi birinci sıradaki kitabıma. Dediğim gibi ikinci sıradaki ile birinci sıradaki kitap benim için aynı özellikte bir kitap. Çok çok iyi olduğunu düşündüğüm kitap. Bu kitap açık uçlu sorularla paragraf 25 deneme Akıllı Adam yayınlarının kitabı. Bu kitapta da sözelle ilgili bütün konular var. Gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten öneriyorum. Açıkladığım 5 kitabı da size böyle gönül rahatlığıyla öneriyorum. Gerçekten eğer DGS'ye çalışmaya karar verdiyseniz ve sözele yöneldiyseniz bu kitapları çözmenizi öneriyorum yine eşit ağırlık olsanız bile. Ama sözelseniz mutlaka mutlaka çözmenizi hani şiddetle tavsiye ediyorum. Bu kitapların haricinde tabii ki de hani hocalar da önerecektir size. Hani her yerde görebilirsiniz ama benim söylememde de fayda var. Önceden çıkmış soruları da mutlaka çözün. Ben hatta biraz abartıya kaçmış olabilir ama öyle olduğunu sanmıyorum. Çok yararlı olduğunu düşünüyorum benim için. Hani görmüş oluyorum, soru çeşitlerini görmüş oluyorum. Ve şunu da öğrenmiş oldum. Bir soruya gerçekten görür görmez basit demeyin. Onu çözün ve görün basit mi değil mi? <laughs> Hileli hurdalı olabiliyor. <laughs> Yani ön yargılı olmayın sorular konusunda ve ALES'in yayınladığı kitapları da alın. Onlar da faydalı olacaktır sizin için. Ben dediğim gibi abarttım birazcık ve 1998 ya da 2000'den itibaren 2009'a kadar olan çıkmış sorular ve hani kitabın hazırladığı kendi soruları vardı. Tasarı yayınlarında ALES'le ilgili bir kitaptı. Kırmızı kalın bir kitaptı. Onu çözmüştüm. Dediğim gibi hani ondaki sorular biraz basit gelmişti. Zaten 1990'ların sorusu var, çok kolay falan filan diye başladım ve yanıldığımı <laughs> fark ettiğim bir kitaptı. Tarihi ne olursa olsun, eğer eskisi önceki ise mutlaka çözün onları da. Onların da yararı kesinlikle var. Size yararı mutlaka geçecektir. Bu arada ikinci el kitaplar da alabilirsiniz.
Yine Akmar pasajında onlar olacaktır. Bildiğiniz başka yerler varsa oradan da bakın. İkinci ellerde zaten çok çözülmemiş oluyor. Benim aldığım 1998'den itibaren sanırım dediğim kitapta ikinci el bir kitaptı zaten. 15 liraya almışım. Bayağı kalındı ve 15 liraya almıştım. Bu video için de söyleyeceklerim bu kadardı. Böyle birkaç şey unutmuş olabilirim, atlamış olabilirim ya da sizin aklınızda olan başka sorular olabilir. Lütfen bunları yorumlara yazın. Beğenmeyi unutmayın ve destek için abone olmanızı bekliyorum. Lütfen abone olun. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sosyal ağ olarak kullandığım tek ağ Instagram. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz bu kafanızda olan sorularla ilgili. Buradaki yorumları da cevaplamaya çalışırım. Instagram'dan mesaj atarsanız onları da cevaplamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.